Bu kitap 200 sayfadan oluşmuştur ve Taze Kitap tarafından basılmıştır. Yazarı Şermin Yaşar'dır. Bu kitapta Şermin'in küçükken yaşadığı anılar anlatılmaktadır. İçerisinde 20 adet hikaye bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi de yöresel ürünlerdir. Şermin bir gün bakkalda otururken aklına çok güzel bir fikir gelmiştir. Hemen babaannesinin yanına koşup anneannesinin onun salçalarını çok beğendiğini ve bir kavanoz salça istediğini söylemiştir. Babaannesi bunu duyunca çok mutlu olmuş ve Şermin'e 2 kavanoz salça vermiştir. Şermin bu şekilde 5-10 kişiye daha giderek bir sürü yöresel ürün toplamıştır. Yöresel ürünleri bakkalın rafına yerleştirip müşterilerin gelip onları satın almasını beklemiştir. Müşterilerden önce bakkala dedesi girip yöresel ürünleri görmüştür. Şermin'e çok kızmış ve topladığı yöresel ürünleri sahiplerine geri götürmesini istemiştir. Ben bu hikayede yalan söylemenin kötü bir şey olduğunu ve söylediğimiz yalanın er ya da geç gelip bize geri döneceğini anladım. Kısacası bu kitabı size tavsiye ediyorum.
Bu kitap Sıtkı Aslanhan tarafından yazılmıştır. Toplam 208 sayfadan oluşmaktadır. Hayat Yayıncılık tarafından basılmıştır. Kitabın türü ise eğitim, kişisel gelişimdir. Kitabın içerisinde bizlere hayata olumlu bakmayı, sabırlı olmayı, mutluluğu, zamanı nasıl değerlendireceğimizi, güzel huyları, hayattan ders çıkarmayı ve başarılı olmayı anlatıyor. Bu kitap bana çok şey kattı. Mutluluk ve başarı için hayata gülümsetmeye çalışan bu eserde yazar, verdiği örneklerle ve küçük hikayelerle mutluluğun ve başarının aslında bizim içimizde olduğunu anlatıyor. Bu kitaptan sizlere bir örnek vermek istiyorum. Ressama sormuşlar, mutluluğun resmini çizebilir misin diye. Ressam cevap vermiş, ben çizerim de sen anlayabilir misin? Gelin hep beraber mutluluğun resmini anlamaya çalışalım. Bu kitabı sizlere tavsiye ediyorum.
Bu elimde görmüş olduğunuz kitap Hafıza Koleksiyoncusu'dur. Kayıhan Demir yazmıştır ve Genç Timaş Yayın Evi'ne ait bir kitaptır. Konuları şunlardır: macera, gizem, polisiye ve tarih. Bu bir roman türüdür. 172 sayfadan oluşur, 38 bölümdür. Olay şöyledir. Bir gün İstanbul Arkeoloji Müzesi'nden gümüş bir sikke çalınır ve Milas bu olayı sabah çözeceğinden bazı araştırmalar yapmaya başlar. Sabahleyin Komiser Atıf Milas'ı çağırır İstanbul Üniversitesi'ne. İstanbul Üniversitesi'nde ünlü tarih profesörü Beyazıt Vural öldürülmüştür.
Milas bu olayın gümüş sikke ile alakalı olduğunu düşünüp bazı araştırmalar yapmaya hala devam etmektedir. Milas bunun üzerine Beyazıt Vural'ın son zamanlarda görüştüğü kişilerle iletişim haline geçer. Bir kişiler Mustafa Yıldız, Melek Yılmazer, Giray Demir'dir. Mustafa Yıldız Beyazıt Vural'ın rakibidir. Melek Yılmazer ise arkadaşının kızı, Giray Demir ise öğrencisidir. Bundan sonra da İstanbul Arkeoloji Müzesi'ne tekrar giden Milas, oradaki görevlinin hangisinin cinayet sırasında orada olduğunu araştırmaya başlar. Ve Selim adlı bir çocuğun son zamanlarda işlerini aksattığını öğrenir. Bunun üzerine Selim'le konuşmak ister. Selim ona benim mesaim gece 3'te bitti. Gece 4 ile 4.30 sıralarında da cinayetin yapıldığını düşünüyorum dedi. Bunun üzerine Milas hemen haberleri araştırmaya gitti. Haberlerde hiçbir cinayetin saati söylenmiyordu. Selim'e gidip hiçbir haberde saat yok, sen bunu nereden biliyorsun dedi. Selim zor durumda kalınca Milas'a hemen söyledi. Milas da Cem Sultan Türbesi'ne yöneldi. Çünkü katil oradaydı ve katili buldu. Katil kendi elleriyle polise teslim oldu. Milas bir olayı daha çözdüğünden çok mutluydu. Bu macera dolu kitabı siz de ince ayrıntılarını ve profesörü öldüren katilin kim olduğunu öğrenmek istiyorsanız bu kitabı size çok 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 tavsiye ediyorum. Ben bu kitabı çok severek okudum ve sanki bu hikayenin içindeymişim gibi Milas'la birlikte olayları çözmeye çalıştım. Size bu kitabı ısrarla tavsiye ediyorum.
Cennete Giden Günahkar kitabı 137 sayfadan oluşmaktadır. Yazarı Halit Ertuğrul'dur. Yayıncılığı Nesil Yayıncılık'tır. Bu kitapta Çanakkale günlerinin zorlu şartlarını anlatılmaktadır. Abdullah Çavuş ve Zeynep Hanım bu kitapta yer almaktadır. Abdullah Çavuş 2 gün evliyken askere alınmıştır. 4 yıl içerisinde bir gözünü ve bir ayağını kaybetmiştir. Geri döndüğünde bitkin bir haldedir ve eşinin yanına gitmekte zorluk çeker. Bu yüzden camdan baktığında hayal kırıklığına uğrar. Çünkü eşinin yanında başka bir adam vardır. Ve o köyü terk ederek bir daha asla o köye dönmez. Bununla beraber Zeynep Hanım da böyle bir hikayeye şahit olmuştur. Kendisi Ahmet Bey ile evlenmiştir. Ahmet Bey ise bomba saldırısından sonra vefat etmiştir. Zeynep Hanım da bu üzüntüyle Çanakkale Savaşı bitince oraya gitmiştir. Tesadüfen aynı yere yerleşmişlerdir ve köy muhtarı ikisini evlendirmiştir. Birbirlerini çok sevdikleri halde birbirlerine hiç temas etmemişlerdir. Bu kitapta bu anlatılmaktadır. Ben bu kitabı çok sevdim. Çünkü gerçekleri anlatır. Bu kitap gerçektir. Bu kitabı tavsiye ediyorum. Gayet güzel bir kitap. İnşallah hepiniz okursunuz.
Bu kitap 475 sayfadan oluşmakta ve Artemis Yayıncılık tarafından basılmıştır. Kitabın türü edebiyat, gençlik romanıdır. Bir Genç Kızın Gizli Defteri serisi bana ciddi anlamda okuma alışkanlığı kazandıran bir kitaptı. Bu kitap Bu kitap bir günlükten alınmadır ve Serra adında bir genç kıza aittir. Serra üniversiteyi kazanır ve evden ayrılır. Tipik bir öğrenci evi kurarlar annesiyle. Annesinin eski eski eşyaları güzelleştirmesiyle ve hayal gücüyle Serra yeni evine ısınır. Yeni bir ortam, yeni bir okul, eski yeni arkadaşlıklar ve dostluk kazanır. Hayatın içinden örneklerle çok güzel bir kitap. Beğeneceğinizden eminim. Ben bu kitabı okurken Serra ile yeni dünyalar keşfettim. Serra ile yazları Çeşme'yi gezdim. Arkadaşlarıyla tanıştım. O mutluyken ben mutlu oldum. O üzgünken ben üzgün oldum. Yeni bir dünyayı keşfedip onunla yeni dünyalara yelken açtım. Bence siz de bunu yapabilirsiniz. Benim onunla çok güzel anılarım oldu. Sanki bir kitabın karakteri değil de gerçek bir dostmuşuz gibi. Size de bu kitabı öneriyorum.
Şimdi sıra sizde. Okuduğunuz kitabı yorumlayın ve bizimle paylaşın. Okuduğun kitabın adını, yazarını, yayın evini, sayfa sayısını belirterek yorumunu videoya çek. Çektiğin videoya ismini ekle ve bize gönder. Biz de paylaşalım.